Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Galatasaray altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. 2022-2023 sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın 25 yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke 04, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da 26 kez giyip 2 de gol attı. Galatasaray'da Salisu sesleri. Galatasaray için sürpriz bir transfer iddiası Fransızların ünlü gazetesi L'Equipe'ten geldi. Fazla forma şansı bulamadığı için ayrılık kararı alan 26 yaşındaki stoper Salisu için Galatasaray devreye girdi. Monaco yöneticisi Thiago Scuro'nun da ayrılığına onay verdiği Salisu için transfer hamlelerinin sıklaştığı belirtildi. Salisu için en büyük adayın Galatasaray olduğu ve kariyerini yeniden yükselişe geçirmek isteyen yıldız stoperin sarı kırmızılı formayla mücadele etmek istediği kaydedildi. Monaco'nun 2023 yazında 15 milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Southampton'dan kadrosuna kattığı Ganalı stoper, geçen sezon 24 resmi maçta oynadı. Galatasaray'dan Rafael Leao bombası. Birçok dünya yıldızıyla ilgilendiği bilinen Galatasaray için İtalya'dan bir yıldız isim için daha transfer iddiası ortaya atıldı. MilanNews.it sitesinde yer alan habere göre Sarı Kırmızılılar Milan'ın yıldız oyuncusu Rafael Leao'yu listesine aldı. Haberde teknik heyetin yıldız kanat oyuncusunu çok beğendiği kaydedildi. Öte yandan haberde Milan'ın Portekizli yıldızla yollarını ayırmaya sıcak bakmadığı, ayrıca Galatasaray'ın oyuncunun temsilcileriyle de henüz herhangi bir temas kurmadığı aktarıldı. Ancak yıldız oyuncunun Milan'dan ayrılmaya odaklandığı ve gelen ciddi teklifleri değerlendirmeyi düşündüğü kaydedildi. Galatasaray'ın Leao için Barış Alper Yılmaz satışından 40 milyon euro elde ederek İtalyan ekibine 55 milyon euro ödemeyi planladığı öğrenildi. Leao'nun Milano ekibiyle sözleşmesi 30 Haziran 2028 tarihine kadar devam ediyor.
Galatasaray'da Çalhanoğlu bombası. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, zorlu sezonda kadroda yaşanan sakatlık ve cezaları da düşünerek transfer döneminde en az 3 takviye talep etti. Hedeflerini büyüten sarı kırmızılı yönetim listedeki isimlerle tek tek temasa geçecek. Bunların başında da yaz transfer döneminin son günlerinde transferi için uğraşılan ancak Inter yönetiminin yüksek bonservis talebi nedeniyle rafa kalkan Hakan Çalhanoğlu yer alıyor. Her fırsatta çocukluk aşkı Galatasaray'da forma giymek istediğini belirterek topu yönetime atan milli futbolcu, kulüplerin anlaşması durumunda Türkiye'ye gelmek istiyor. Hakan için yeniden devreye giren yönetim, Inter'in daha önce talep ettiği 20-25 milyon euroluk bedeli 15 milyon euro seviyesine düşürmeye çalışacak. Galatasaray yönetimi bunu başarırsa transfer noktalanacak. Galatasaray'dan Felipe Loyola hamlesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar bu kez gözünü yeni bir isme dikti. Cimbom son olarak Arjantin ekibi Independiente forması giyen Felipe Loyola'yı radarına aldı. Galatasaray cephesinin 24 yaşındaki orta saha oyuncusuyla temaslara başladığı öğrenildi. Şili ve Arjantin basınında yer alan haberlere göre Galatasaray'ın ilgisi Independiente cephesinde tedirginlik yaratsa da kulüp sarı kırmızılılardan gelecek cazip bir teklifi değerlendirebilir. Merkez orta saha bölgesinin yanı sıra sağ bekte de forma giyebilen Şilili Yıldız, 2025 yılında kulübüyle 34 maça çıkıp 7 gol 4 asiste imza attı. Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor. Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık 8 milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan 26 yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray 27 yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. 2023 yılında Coventry City'den Sheffield United'a 17,3 milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi.
6 ve 8 numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar 22,5 milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise 2027 yazında sona erecek. Galatasaray'a yeni Singo. Galatasaray Ocak ayı transfer dönemi için şimdiden planlarını hazırlıyor. Sarı Kırmızılılar savunmaya kesinlikle bir takviye yapmayı hedefliyor. Bu doğrultuda hareket eden Galatasaray'da ilk hedef İsviçre'nin Basel takımında oynayan genç stoper Jonas Adjetey oldu. Ganalı savunmacıyı yaz transfer döneminde de takip eden Sarı Kırmızılılar ara transfer döneminde hemen harekete geçecek. Wilfried Singo'nun performansından çok memnun kalan ve Singo gibi gelecek vadeden bir yıldız arayan Galatasaray, Adjetey'i yakından izliyor. Gana milli takımında da yer alan Adjetey'in Basel'le sözleşmesi Haziran 2027'de sona erecek. Galatasaray'ın transfer listesinde yer alan Adjetey'in güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro olarak gösteriliyor. Basel altyapısından çıkan ve Ağustos 2022'den beri İsviçre ekibinin A takımında oynayan Ganalı futbolcu daha önce farklı bir kulübe transfer olmadı. Jonas Adjetey genel olarak savunmanın merkezinde oynasa da zaman zaman sağ bekte görev alabiliyor. 1.88 boyuyla uzun toplardaki hakimiyetiyle de dikkat çeken Ganalı savunmacı ayrıca hem üçlü savunmada hem de dörtlü savunmada oynayabilme becerisine sahip.